Aha.
Geldiler. Dur ben öbür taraftan bakayım. Sen bu taraftan bak.
Bu da tabiiymiş arkadaş ya.
Murat şu yana dik şey Yusuf şu yana dikkat et.
Camdalar.
Oğlum aşağıda bizimkiler yok mu zaten şu an?
Hmm.
O oradan giriş var kankam.
Onlar
Bak hemen şuradan.
Murat burayı salmışlar.
Girerse görürsün şimdi. Ben de arkana bakayım senin o zaman.
Bu camda.
üstümüzde.
Ram var yukarıda.
Tamam.
Yüz
Ben
Fuse geldi.
var.
tamam iki kişi var. Ben çıkıyorum yukarı.
Hemen beni bir
Sen yukarı git kankam. Kendini kaldırabilirsin.
tamam kaldırıyorum.
Bir küçük işaret alabilir miyim yukarıya? Tahmini yerlerini. Tamam.
Geleyim mi yardıma?
Ee, gel. Çabuk gel hatta. Kanka nasıl ölmüyorsun ama ya. Murat Şirem de orada. Yarı.
Nerede?
Hatta yarı da değil. Çok az canı var. Baba nasıl gidiyor herif ya?
İncik.
One op four remaining.
Nerede?
Kapıda kapıda. Yalnız adam mı
Down to fifteen seconds.
geliyor?
ten seconds left.
Üst kat. H'ten, H'ten, H'e dikkat.
Five seconds to go.
Aldım be.
Victorious.
<laughs>
Hostiles eliminated.
Ace atmış olabilir miyim? Olabilirim sanki. Ne diyorsunuz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben sayamadım ağam.
Sanki Ace.
Alabilitesi mevcut.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Yeri mi kırdı bunlar?
Oğlum inşallah ölmem şurada ya. Buradan benim bir kilim var da.
Bakın ilerliyorum ben.
Cama çarpar damlalar. İlerle abi.
Aha burayı açmışlar Murat.
Hmm, burada Forest'ımız varmış. Şuradan gidelim.
Oo.
Nerede?
Lol. Lol.
Yusuf sakin.
Arkandayım.
Tamam. Yusuf biri geldi galiba o tarafta.
Arkandan da adam çıkabilir. Dikkatli ol.
Murat Mira camı var ortada.
Mira öldü. Rahat girin orada.
Ka- şeylere, Frost'lara dikkat et.
Of. Mira cam arkasına bir kişi geçti. Dikkat edin. Kim var orada? Murat. Şey Ufuk.
Tamam.
Op four last stop standing.
Tamam.
Aldık onu.
Oy.
Op four eliminated.
Murat şey Yusuf ne çaldım lan adamı?
Friendly mission successful.
<laughs> Gördün.
Bak bak şunu bir izle. Şunu izle.
Almadın lan aslında sen vurdun adamı yani direkt.
Ben mi vurdum? Evet.
Aynen aynen.
Ne refleks gör.
Location and defuse it.
Öyle mi diyorsun? Aşağıdan mı gireyim? Tam bilmiyorum ben orayı. O yüzden oradan girmiyorum.
Tamam tamam boş ver. Biz buradan gideriz.
Çağrı alalım.
Starting shock drone.
Oğlum ben çakal aldıydım. Çakal banlı mıydı?
Ben de diyorum ne yapıyor bu çocuk?
Çağrı geldi mi? Yusuf.
Hayır.
Aradı. Aradı.
Geldi mi?
Hadi abi çağır abi.
Bir daha çağrı atıyorum. Sonuncu çağrım gençler. Haberiniz olsun.
Murat ben girdim. Ben bu taraftan gidiyorum.
Deploying shock drone.
Sen mi gidiyorsun koridora?
Burada birisi var. Koridorda birisi var.
Tamam.
Reloading! Cover me!
Ne bekliyorum ama.
Mira camını aldım da. Mira şimdi bana bak. Ayar olmuş ama.
Nereden öldün?
Kapıdan.
Koridor bir gitti. Koridor iki var.
Reloading!
Ya sikeyim ya. Of.
Kuracağım, beni koruyun. I'm planting.
Ben öldüm.
Tamam. Ben nereden,
Oğlum Mira camı yok. Mira camını aldım ben.
I'm planting.
ben nereden işaretleniyorum?
Ya kardeşim ben hem kuracağım hem nasıl adam öldürür?
Güzel.
Ne yapayım ben daha ya?
Bana, ben arkadan koruyordum oğlum seni.
Peki.
Bizim adam şey yaptı.
Ben koruduğunu bilmiyordum.
Ya yalan amına koyayım. Yalan amına koyayım ya.
Ya sen konuşma ya. Sen öldün gittin kapıda.
Niçin?
Keep the bombs protected.
Foto olamadın hala.
Anlamadım.
Ya konuşuyor işte.
Yakışmadı.
Hı.
Changing mag.
Nereye koyuyor?
Bir tane buraya koyacağım. Şuradan gelmiyor.
Evet.
Bir tane şuraya çakacağım.
Emin misin?
Hadi
Op four has located
Setting down my
geliyorum oraya.
a bomb.
plus
Be
Atsan oraya, geliyorum
one.
ready for assault.
oraya da. Bir tane de o arkadaki aracama koyacağım.
Throwing proximity alarm.
Arayacağım olur. Mantıklı.
Aracam iyi.
Nereden aklına geldi?
Down to ten seconds.
Ray, uf, şey, Reinforce Yusuf.
Throwing my trump card.
Nereye abi?
Five seconds.
Duvara.
Aynen. O duvarı komple reinforce yapalım.
Op four has located a bomb.
Akın gelecek misin bana?
Geliyorum.
Şu aşağı merdivenimize alarmı attım.
Throwing alarm.
Hangisine?
Buraya. Senin duracağın merdivene.
Hı hı, okey. Arkadan gelmesin kimse, iyiyiz. Geliyor mu?
Ses var.
Dayıcım ne yapıyorsun? Yapma gitme. Ya Legend. Of.
I'm reloading!
Tam var.
Karşıda kanka, karşıdan sıkıyorum.
Dikkat et Yusuf.
Bu camı kırıyorlar aynen.
Orada Frost var kankam.
Ha, okey tamam.
Göstermem ben kendimi oraya.
Atlarsa oturur.
Çok iyi.
Ben burayı saldım.
Güzel lan, bizim dayı aldı ikisini. Yusuf'ta var biri. Bravo var burada.
Camda var.
Kapkanlar ters.
Vurun kapkanları.
Kapkanlara dikkat edin.
Bizim te...
Tamam tamam hallettim. Bir tanesini alabilmiş. Bravo çevirebiliyor Yusuf. O küçük drone atıyor.
He.
Bir tane vardı arkanda. Aldım.
Kapkanın rengi mavi olursa
Bizde kırmızı olursa onlar da. Okey.
İşte ben ayıramıyorum onu o yüzden.
mavi olursa onlarda. Kırmızı olursa bizde.
Bir Bravo şeyi daha vardı, onu aldım.
Ya dışarıda mı?
Bu camda.
Akın valla o yanlı geldi drone ama.
Swapping!
Bak şu cama dikkat et. Ufuk. Şu camda kanka adam bak.
Hangisine?
Şurada cam var ya açık.
Ha tamam tamam. Orada Frost var. Ben onu bıraktım gelsin diye.
Merdivenden gelmiş ya abi. Ufuk orada. Çok iyi.
One op four remaining.
Kamera geziyorum.
Şurada biri. Akın. Yatak odasında.
Tamam.
Canım az olduğu için çok ilerlemiyordum.
Göstermeyin abi, safe kalın.
Tamam. Hangi taramayla saplandım ben ya?
Solundaki kamera olabilir. Akın. Yani kamerayı aldı.
Yok bizde kameraya.
Ha tamam.
Galiba.
Down to fifteen seconds.
Geliyor.
Akın'da. Helal be.
Friendlies victorious.
Ha, anladım ben.
Hostiles eliminated.
G G guys.
O salak kaç dakikadır bekliyoruz oradan.